Masum 239. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Bir önceki bölümde Kokila ve Gopi Umang ve karısını yakalamıştı. Tabii ki de bu konuyu kimseye bahsetmezler. Amaçları ise Umang'ın karısı Tripi'nin üzerinden oynayarak tüm yalanlarını itiraf ettirmektir. Tripi ise Umang'ı köşeye çekip artık bu oyundan sıkıldığını söyler. Sürekli Rada ile işini baş başa bırakmaktan kendisinin zaman geçiremediğinden yakınır. Tripi her ne kadar Umang'a sert çıksa da Umang Tripi'yi sakinleştirmeyi başarır. Ona sabretmesi gerektiğini, bu oyunun çok yakın zamanda biteceğini ve ikilinin mutlu bir şekilde Modi konağından ayrılacağını söyler. İkili bu konuşmayı yaptığı esnada Kokila hemen yanlarına gelir. Umang konuyu değiştirerek Kokila'ya yakalanmamaya çalışır. Ama bilmedikleri bir şey vardır. Kokila zaten her şeyi biliyordur. Kokila'nın ilk planı Tripi'yi kıskandırmak olur. Kokila planı doğrultusunda Tripi'ye iş yaptırırken Rada'ya tam tersi Umang ile zaman geçirmesini söyler. Koskoca Modi konağının bütün işleri Tripi'ye kalmıştır. Rada'nın ise tek işi Umang'la ilgilenmektir. Kokila'nın planı işe yarar çünkü bu plandan sonra Tripi resmen deliye döner. Rada ise oldukça mutludur. Rada'nın yaşadığı bu mutluluk sadece anlık bir mutluluktur. Bu büyük ve ağır gerçeklerle yüzleşmesi oldukça zor olacaktır. Kokila ise Tripi'yi delirtecek ikinci planını devreye sokar. Rada için oldukça romantik bir ortam oluşturmak isteyen Kokila Tripi'yi de yanına aldığı gibi Umang ve Rada'nın yatak odasına çıkar. Tripi'ye Umang ve Rada'nın çarşaflarını değiştirtir. Ardından aldığı güllerle yatağını süsletir. Onunla da kalmaz, her tarafı mumlarla donattırır. Tripi kendi kocası ile Rada için böyle bir sürpriz hazırlarken sinirden ağlamamak için kendisini çok zor tutar. Anlayacağınız Kokila yine yaptı yapacağını. Tripi kendi elleriyle hazırladığı bu romantik geceyi bozmak için yemek masasında Umang'ın eline sıcak yemeği döker. Rada hemen koşarak Umang'ın yanan eline müdahale eder. Tripi ortalığı yıkmamak için kendini zor tutmaktadır. Ancak Kokila planından vazgeçmez. Umang ve Rada'yı kollarından tuttuğu gibi romantik süslenen odalarına götürür. İkili romantik odalarında baş başa kalırken Tripi bu hışımla odaya girer. Umang ve Rada'yı baş başa bırakmaz. Tripi daha sonra kendi odasına gittiğinde hemen Umang'a mesaj atar ve kendi odasına gelmesini ister. Umang Tripi'nin odasına girdiğinde ise büyük bir şok yaşar çünkü Tripi eline aldığı bıçakla intihar etmek üzeredir. Umang karısının elindeki bıçağı hemen almaya çalışır. Bu esnada Tripi Umang'a tehditler savurur. Tripi'nin resmen gözü dönmüştür. Her zamanki gibi Umang Tripi'yi sakinleştirmeyi başarır. Onu çok sevdiğini söyler. İkili birbirlerine sarılırken tam da o anda Rada odaya girer. Rada Umang ve yengesinin birbirlerine samimi bir şekilde sarıldıklarını görünce büyük bir şok yaşar. Burada neler olduğunu sorar. Umang yalan üstadı olduğu için Rada'yı hemen kandırır. Umang Tripi'nin eşi öldükten sonra psikolojisinin bozulduğunu ve onu sakinleştirmeye çalıştığını anlatır. Bu esnada olay yerine Gopi de gelir. Gopi elbette bunun inandırıcı olmadığını söylese de Rada Umang yerine Gopi'ye saldırır ve Umang'ı savunur. Kokila ve Gopi gerçekleri ortaya çıkarmaya çok yaklaşsalar da maalesef ki Rada yüzünden başarısız olurlar. Kokila Gopi'yi sakinleştirir ve sabretmesi gerektiğini söyler. Ayrıca planlarının başarılı olması için Rada'dan özür dileyip aralarını iyi tutmasını ister. Gopi her ne kadar istemese de Rada'dan özür diler. Kokila ise Esas bombayı şimdi patlatır. Tripi'nin genç yaşta psikolojik olarak zor duruma düştüğünü ve bir an önce birisiyle evlenmesi gerektirildiğini söyler. Rada Kokila'nın bu fikrini oldukça beğenmiştir. Vakit kaybetmeden soluksuz bir şekilde olanları gidip hemen Umang'a anlatır. Umang karısının Modiler tarafından başka birisiyle evlendirileceğini duyunca büyük bir şok yaşar. Ne yapacağını bilemez ve kara kara düşünmeye başlar. Umang Modiler'in sonunu getirmeye çalışırken Modiler Umang ve karısının sonunu mu getirecek?